Dünya şokta. İran Cumhurbaşkanı Reisi Azerbaycan'dan dönerken elin bir trafik kazası geçirdi ve bugün de enkaz bulundu. Ama birçok soru işaretini ardında bıraktı. Şimdi bugün bunu konuşacağız. Araştırmacı yazar Kazım Yurdakul hocam bizle beraber. Hoş geldiniz hocam.
Hoş buldum. Merhabalar.
Şimdi olay nasıl oldu aslında ona bir bakalım. Saat 13 gibi İlham Aliyev ve İbrahim Reisi Kız Kalesi ve Hudaferin barajlarının açılışını yaptılar. 15 gibi helikopter yoğun sis nedeniyle sert iniş yapmak zorunda kaldı. Sonra arama kurtarma çalışmalarına başlandı bu açılıştan sonra. Ama orada bir takım söylemler vardı, işte Aliyev'le beraber Reisi birlik, beraberlik mesajı verdiler. İran Kızılay'ı bir yandan işte meydanda o Kalaybar ve Vergizan arasında aramalara başladılar. Ve helikopterde bulunan isimler. Evet. Sonrasında size yorumlamanızı isteyeceğim bunu. Reisinin yanı sıra Dışişleri Bakanı Hüseyin Emir Abdullahian da beraberindeydi. Şimdi sonra Türkiye'den gece görüşlü bir akıncı istediler ve Akıncı'nın da yardımıyla enkaza ulaşıldı. Helikopterde yanmış şekilde bulundu.
Evet.
Şimdi bütün bu tabloya baktığınızda siz nasıl bir denklem görüyorsunuz burada?
Şimdi bir kere şuradan başlamak lazım. Yani insanlık henüz birçok olan bitene rağmen bu durumu belki kavrayamadı ama 500 yılın dönemecini yaşıyoruz şu anda. Yani iki tane kara çağ dediğim, yeni çağ ve yakın çağ, kıyamete yakın çağ yani. Yeni dünya düzeninin organize edildiği ve uygulandığı iki çağ aslında sona eriyor. Bunu çok yakın zamanda işte Putin'in, Dugin'in, Trump'ın, Urban'ın söylemlerinde de aynı şekilde görebiliriz. Dolayısıyla bunun mücadelesi dönüyor aslında. Yani son 200 küsur yılı hakimi diyelim, küreselci ve Siyonistlerin karşısında bir çok kutuplu adil dünya diyen Çin, Rusya ve Türk Devletler Birliği var. Ve bu hattı hatta ta İsveç'e ve Japonya'ya kadar da uzatabiliriz. Bu dönüşüm yaşanırken şimdi geçenlerde 2 hafta önce hemen hemen aynı haftanın içerisinde mesela Putin dedi ki 500 yılın artık finaline geldik. Trump dedi ki bu yıl artık her şey bitecek, herkes rahatlasın. Urban aynı şeyi söyledi. Hatta dün de öyle bir açıklama yaptı Urban. Ve şu anda o süreç, yani o küreselci yapı, o yeni dünya düzeni yıkılıyor aslında. Hatta Türk Devletler Birliği'nin kuruluşunda lanse edilen böyle bir arma vardı. Armanın üzerinde Supreme Order of Turkic World yazıyordu. Turkish değil, Turkic World. Yani sadece Türkçe konuşan Müslüman değil, tüm Türklerin bir arada geliştireceği bir dünya düzeninden bahsediliyordu. Şöyle geriden de getirebiliriz. Yani nizam-ı alem derken biz işte yeni çağda yeni dünya düzeni, Novo Ordo Seclorum dediler ve hatta paralarının üzerine yazdılar bunu. Şimdi de Türkler Rusya'yla da özellikle birlikte Supreme Order of Turkic World, Türk'ün Yüce Dünya Düzeni diye bir şey ortaya koydular. Bunu tabii içerideki işte ekonomik sıkıntılar, bugün böyle o şafak öncesi karanlık diyelim, işte devlette her şey birbirine girmiş vaziyette ve özellikle bizde hala medyada, o küreselcilerin medyası olduğu için çok anlaşılamıyor bu durum. Ama bütün bu gelişmeler aslında bununla ilgili. Birincisi onu söyleyelim. İran özelinde de, yani diğer ülkeler gibi mesela İsveç'te işte Kur'an yakılması meselesi. Yani İsveç devleti bize bir durumla ilgili muhtaçken böyle bir şey yapacak değil. Ama oradaki bir takım unsurlar bunu gerçekleştiriyor. Veya işte bakıyoruz bir ara Putin o nükleer düğmeye basılan çantayı kendisi taşıyor. Çünkü onu taşıyan albay öldürülüyor. Yani her ülkede aslında bu yeni düzen kurulurken o eski düzenin sahipleri biz giderken yakar yıkar gideriz diyorlar. İran özelinde de bakın bundan 5-6 ay önce, yani yılbaşından önce Sayın Doğu Perinçek bir basın toplantısı düzenledi ve dedi ki Türk halkına müjde, İran'da artık Türk Devletler Birliği'nde. Sonra yılbaşında yine acilen İran'a gitti ve ertesi gün İran'dan bir açıklama geldi. Bir yeni Basra yoluyla ilgili bir proje açıklandı. Bakın bundan 6-7 ay önce G20 toplantısında Hindistan'ın, yani aslında İngiltere'nin ortaya koyduğu hiç akla gelmedik bir başka yol. İşte Hindistan üzerinden hatta aşağıdan İsrail'e bağlanıp oradan Güney Kıbrıs ve Yunanistan'a bağlanan bir yol tarif edilmişti. O G20'nin dönüşünde Cumhurbaşkanı demişti ki arkadaşlarıma talimat verdim. Bu konuyu irdeleyecekler. Yani öyle ki Türk devletinin hazır olduğunu da gösteriyor. Bu 6 ay geçmeden Türk devleti bir Basra yolu projesi diye bir şey ortaya koydu. Ve bunun açıklaması yapıldıktan sonra İran'da iki tane bomba patladı ayrı yerde. Hatta reisinin Türkiye'ye gelişi ertelendi. Fakat sonra geldi reisi Türkiye'ye. O geldikten sonra da bu sefer İran'dan birileri Pakistan'a füze attı. Pakistan karşılık verdi. Ama işte dediğim gibi yani bu Türk Devletler Birliği yapısı aslında o kadar hızlı her şeye müdahale ediyor ki o füze atışmasından bir hafta sonra İran ve Pakistan bir araya gelip stratejik işbirliği anlaşması imzalandı. Ve Türkiye de hatta orada boy gösterdi. İşte bütün bu gelişmelerle birlikte aslında reisi suikastına bakmak lazım. Bir de tabii bazı şeyleri birleştirmek lazım. Mesela Japonya Başbakanı'na yapılan suikast. Yani onun öncesinde biz Japonya'dan İsveç'e kadar bir hat demiştik. Nitekim işte Japonya'da böyle bir şey gerçekleşti. Ardından yakın zaman daha geçen hafta Slovakya Başbakanı'na bir suikast düzenlendi. Bu arada tabii açıklanmayan başka suikast girişimleri de oldu. Yani benim de bildiğim ama açıklamadığım şu anda. Yani sadece bu ikisi değil. Hatta ben akşam kendi kanalımda yapacağım programda 4'te 1,5 diye bir ifade kullandım. Çünkü Slovakya Başbakanı vefat etmedi çok şükür ki.
Hepsinin özelliği Rusya ve Türk Devletler Birliği ile kurduğu ilişkiler aslında. Yani o küreselci yapı diyelim hala buna izin vermemeye çalışıyor ve işte bunu baltalamaya çalışıyor. Reisi suikastının arkasında da bu var. Reisi'yi önce İran'ı Pakistan'la böyle birbirine düşürme çabası oldu. O olmayınca bu sefer Azerbaycan üzerinden bir iş gelişti. Orada tabii bir başka faktör daha var. Azerbaycan'ın İsrail'le ilişkileri de bu konuda belki gündeme geliyor. Ama yani burada ben bütün bu suikast girişimlerinin, bütün bu dünyayı zorla 3. Dünya Savaşı'na götürme girişimlerinin arkasında İngiltere'nin olduğunu düşünüyorum. Eğer Amerika'nın veya İsrail'in de bunda payı varsa bile oralardaki İngiltere lobilerinin payı olduğunu düşünüyorum. O da şöyle, onu da açıklayayım. 21 Aralık 2021'di. Yani 1648'den sonra İngiltere'yi İngiltere yapan Hazar Türkleri, yani İngiltere'nin finansını, hatta Çin'in, Rusya'nın, İsrail'in finansını yöneten Hazar Türkleri külliyede dua edip Cumhurbaşkanımıza 8'li Şam'dan hediye ettiler. Şimdi bunlar önemlidir. Çünkü işte bildiğimiz bugüne kadar 7'li ve 9'lu Şam'dan vardı. 8'li Şam'dan diye bir şey yoktu. Bu aslında yeni tasarlanmış bir şeydi ve o 8 köşeli yıldız, işte bizim bayrağımızdaki yıldızdan da yola çıkarak aslında işte Türk Musevilerin ve Türklerin anlaştığı, biraz önce söylediğim o Turkik'teki Türklerin anlaştığının bir göstergesiydi bu. Diğer taraftan işte Rusya'nın bu konudaki yaklaşımları, Türkiye ile ilgili yaklaşımları, işte Moldova'nın mesela Gagavuz dediğimiz Keykavus Türkleri, onların yaklaşımları, onların devlet başkanlarının açıklamaları aynı senaryonun içerisinde. İşte bugün hatta Türkiye'nin ekonomik sıkıntısı dediğimiz sıkıntı da aslında aynı senaryonun parçası. Çünkü küreselcilerin ekonomisi bu. Onların 200 küsur yıldır kurduğu yapı bu. Yani iş dünyasına, medyaya baktığımızda hala onların elinde olan yapılar. Dolayısıyla aslında hep biz Türkiye'nin ekonomisi konuşulurken Türkiye'nin ekonomisinde aslında sıkıntı yok. Bir pahalılık problemi var. O da küreselcilerin ekonomisinden kaynaklanıyor. Eğer o ekonomiyi düzelirse küreselciler devam edecek demektir. Yani o ekonominin aslında kötü olması, artık bir yerinde de çökmesi gerekliliği var. İşte o yani o olana kadar, bitene kadar ki o karanlığı yaşıyoruz bence. Bence bu şafak öncesi karanlık. Yani çok kutuplu adil dünya artık kurulacak. Birileri ne yaparsa yapsın kurulacak. Ve yapacakları da aslında önceden de biliniyor. Yani geçen yıldan bu yana analistler işte artık bir suikastler dönemi başlayacak diye de söylüyordu. Bunlar gerçekleşiyor. Bunları yaşıyoruz. Şu ana kadar hepsini toparlaya toparlaya ilerledik. Toplamda şunla tamamlayayım. Bütün bu süreci Türkiye barış içerisinde bitsin, hallolsun istiyor ama işte o 21 Aralık 2021'den itibaren bir nevi altını boşalmış hisseden İngiltere, bir nevi işler böyle gittiği takdirde balıkçı kasabasına dönecek olan İngiltere, sadece kendisinin yenilmesi değil, bir savaş çıkıp herkesin örselenmesi, herkesin bir takım kayıplarının olması niyetinde. Bu çok açık. Mesela geçen hafta ben İsrail ve Amerika bile artık bu duruma razı demiştim. Ki oradan işte başkan adayı olan Trump, yani belki de işte tekrar seçilip Amerika'nın başına geçecek. Geçen yıl söylediği bir söz var. Benim yıllardır hatta Kut romanının içerisinde bile yer alan Washington DC şirketinden kurtulmak istiyoruz ifadesini kullandı. Aynı şekilde CIA başkanı benzer tweet attı. Yani aslında Amerika'ya seçilecek başkan bile artık Amerika'nın bölüneceğinin farkında ve bunu söylüyor, ifade ediyor. Türkiye'de biraz çok zor anlaşılıyor bu işler. Bunun sebebi de medya. Onu da şöyle özetleyeyim. Diyorum ki ben çok basit bir soruyla bu medya yakın zamana kadar iki karşıt görüşlü görünen medya ile ilgili, hatta artık Muharrem İnce de bunu söyledi. ATV ve Halk TV için ben yıllardır ikisi de aynı mecradan kaynak alıyor bunlar. Dolayısıyla birisi bir tarafı, birisi bir tarafı sevk idare ediyor diyordum. Muharrem İnce Beyefendi 2 hafta önce dedi ki ATV ve Halk TV seyretmeyin. İkisi de aynı yerden kaynak alıyor. Nitekim şöyle diyorum ben, bunun bir belki ispatı anlamında bir hani hodri meydan deyip mesela TRT ve ATV en milli bildiğimiz televizyonlar buyursunlar bir dakika LGBT programı yapsınlar. Bir dakika Türk Devletler Birliği programı yapsınlar. Bana sözde lafını yuttursunlar. Ben hala diyorum ki onlar sözde milli televizyonlar. Hepsi küresel yapının uzantıları. O yüzden biraz bu dışarıdaki gelişmeleri iyi takip edip anlattığımız zaman biz buradaki insanımız için, halkımız için biraz havada kalıyor. Çünkü içeride bunu yaşayamıyor, göremiyor. İşte mesela geçen hafta Made in Turan kararı alındı. Türk milletinin haberi yok bundan. Hiçbir yerde, hiçbir televizyonda göremiyorsunuz bunu. Bu müthiş bir şey aslında yani. Bin yıllar hatta sonra Turan ya da Keneş neyse Türk Birliği oluşuyor. İşte bunun ordusu kuruluyor. Bunun bir tür merkez bankası Çin'de kuruluyor. Made in Turan diye bir şey kuruluyor. Ne bileyim alfabe kuruluna kadar, yok adalet kuruluna kadar. İşte noterler birleşiyor. Mesela biliyor musunuz bilmiyorum. Macaristan'dan Türkistan'a kadar herhangi bir noterde yaptığınız işlem bütün oraların noterlerinde de geçerli hale geldi. Çok önemli adımlar bunlar. Ama Türk milletinin haberi yok bu adımlardan. Dolayısıyla da insanımız sadece işte bu ekonomik sorunlar veya güncel 20. yüzyılın alıştığımız sorunlarını konuşuyor. Toplamda şunu söyleyebiliriz. 20. yüzyıl ve o iki çağın, yani 500 yılın getirdiği tortu, ben o yüzden 20. yüzyıla yalancı yüzyıl diyorum, tamamıyla tasfiye oluyor. Çok net olarak söyleyebiliriz bunu. Bütün çizgisiyle, parasıyla, Bankacılık sistemiyle, ondan sonra ticaret yollarıyla, her şeyiyle 500 yıl önce çevrilen biliyorsunuz ticaret yolları denize taşındı. Bu Osmanlı Devleti'nin, Türk Devleti'nin de önemli kaybıydı. Üzerine bankacılık sistemi diye bir sistem kuruldu. Üzerine 2-3 tane ailenin karşılıksız basabildiği bir kağıt parçası dolar üzerine sistem kuruldu. Bakın şimdi ne oluyor? Dolar bitiyor bütün ülkelerde. Dolardan çıkıyor ülkeler. Kendi paralarıyla alışveriş yapmaya başlıyor. Bankacılık sistemi ortadan kalkıyor, kalkacak. Cumhurbaşkanımız banka kelimesinin yerine bir kelime bulalım ifadesini kullanmıştı. Oradan sonra Rusya'da İslami bankacılık kararı alındı ve Rusya'da şu anda 7 tane İslami bankacılık kuruluşu o denemeleri yapıyor. Ve tabii ticaret yolları tekrar İpek yolu, yani Anadolu'nun üzerine, kuzeyine ve güneyine ve ortasına diyelim geri dönüyor.
Geri dönüyor.
Bu süreci yaşıyoruz.
Evet, bu dolar kısmına ikinci blokta da tekrardan geleceğim ama şimdi Reisi'nin rotasına bir bakalım istiyorum sizinle beraber. Çünkü o helikopter o rotada nasıl düşüyor? Hava görüşü düşük ve sisli bir hava olmasına rağmen pilot kalkalım diyor.
Evet.
Yani kalkılabilir diyor ve beraberinde de iki pilot var. Şimdi biraz daha detaylara bakalım. Güzergahına bakalım mesela. Aras Nehri önce birinci Reisi Azerbaycan sınırından helikoptere biniyor.
Tamam.
Aras Nehri'nden. Burada bir şeyin de altını çizeceğim. Sonra helikopter Sungun bölgesinde sert iniş yapıyor. Biz de haritada onu görüyoruz zaten. Helikopterin rotası da Tebriz. Yani böyle dolambaçlı bir yoldan gidiyor.
Evet.
Ama şöyle bir şey de var. Şimdi düştüğü yerin anlamı İranlıların ataları olarak kabul ettikleri Babak burada. 838'de Abbasiler tarafından mağlup edilmiş ve öldürülmüş.
Hı.
Şimdi hepsi tesadüf mü bunların ve nasıl oluyor da diğer iki helikopter bunu göremiyor? Ben sizin anlattıklarınızdan şunu anlıyorum. Siz bunun normal bir kazadan ziyade sanki bir suikast olduğunu düşünüyorsunuz.
Öyle düşünüyorum. Hatta işte pilotun bu işte bilinçli belki de bir intihar komandosu şeklinde olabileceği de konuşuluyor. Yani dün geceden belki bu yana sabahın erken saatlerinde Avrupa ülkelerinde de bu konuşuluyor. Burada çok önemli faktör de şu aslında, yine Türk halkının bilmediği, İran'daki birinci lider Hamenei ve onun aslında özellikle Cumhurbaşkanı yaptığı reisi, ikisi de Türkler. Türk kökenliler. İran'da böyle bir durum var. Yani İran'ın halkının %40'ı yaklaşık Türkler. Ve 1926'ya kadar İran'ı yöneten hep Türkler. İşte Kaçar Hanedanı var orada. Musaddık başbakan ve İran'ın petrolleri milli o zamanlar. Fakat İran'ın İngiltere ile ilişkilerinde, İngiltere'nin çok o İran'a saldırısı ve o petrollerden pay alma çabası var ki bildiğim kadarıyla %23'ü galiba İngiltere'de MI6'nın elinde, yani petrollerin işletmesi.
Diğer yandan da Rusya ile bir ilişkisi var. Şöyle ki mesela 1901'de, yanlış hatırlamıyorsam tarihi, İngiltere İran'a resmen işgale girişiyor. Buna karşılık veremeyeceği için İran bu işgali önlemesi için Rusya'yı davet ediyor. Dolayısıyla Rusya Tahran'a kadar giriyor. Yani aslında işgal ediyor bir nevi İran'ı. Dolayısıyla yani bir dörtte bir İngiltere, dörtte bir Rusya, küreselcilerin olduğu ve Türklerin olduğu, işte İbrani Musevilerin olduğu ya da Hazar Türkleri Musevilerin olduğu bir devlet İran.
Evet.
İşte o yüzden de Türkiye gibi belki bu süreci en sancılı geçiren ülkelerden biri. Ama şunu biz söylemiştik. İran ya bölünecekti ya da işte Türk Devletler Birliği'nin bir parçası olacaktı. Rejimi biraz değiştirerek. İşte o gidişatta birileri bunun olmasını istemiyor.
Şimdi biraz daha geriye gittiğimizde Reisi ile Erdoğan'ın bir görüşmesi olmuştu.
Evet.
Bir de dünkü mesela kazadan önce Reisi'nin bir cümlesi, düşmanlar bir araya gelmemizi istemedi diyor Aliyev'e.
Evet. Evet.
Bu kadar tesadüfler.
Tesadüf değil bunlar. Yani çok net.
Evet.
Mesela dün de Urban'ın, Macar devlet başkanının bir şeyi var. Diyor ki artık şey belli, bu yıl bu iş bitiyor. Yani işte o küreselcilerin işi bitiyor yani. Yani bütün dünyada aslında silindiler diyebiliriz ama varlar her yerde.
Evet.
Yani işte İsveç Türkiye'ye yakınlaşması veya Finlandiya Türkiye'ye yakınlaşması oluyor. İnsanlar şimdi niye NATO'ya aldı? Bunlar Kur'an yaktı diyor. Yani İsveç devletinin deli olması lazım böyle bir şey yapması için. Ama diyorlar ki işte başında polis vardı falan. İşte bizdeki FETÖ'yü hatırlayın. Aynı düzenekler oralarda da var. Ve aynı düzenekler aynı bizde olduğu gibi oralarda da işliyor. Hatta geçen hafta Sayın Cumhurbaşkanımızın bir konuşmasında suikast girişimlerine rağmen diye ifade etmişti. Ben de yayında söyledim. Demek ki bunlar devam ediyor. Ve hatta belki de yani külliyede de bu tür girişimler oluyor ki Cumhurbaşkanımız böyle bir şey söyledi. Yani şeyden Slovak Başbakandan önce belki de çok başka yerlerde çok başka girişimler önlendi. Bunu anlatmadı külliye ama suikast girişimlerine rağmen diye başlayan bir cümle bunların olduğunun göstergesi.
Evet. Şimdi iç siyasetiyle ilgili tabii ki İran bunu kendi içerisinde de konuşacaktır, tartışacaktır neden nasıllarını. Ama biz dışarıdan baktığımızda dış siyaset olarak Reisi'nin Türkiye ile ilişkileri neden bu kadar önemliydi?
İşte yani dedim ya, yılbaşından önce Doğu Bey'in, yani İran'ın böyle bir resmi kararı olmamasına rağmen Türk halkına müjde, İran'da Türk Devletler Birliği'nde diye bir basın toplantısı oldu.
Basın toplantısı. Bunun altını çizelim.
Hatta ben de kendisiyle bir yayın yaptığımda sordum bunu. Yani dedim ki efendim hani İran'dan böyle bir resmi açıklama yok ama program dışı sormuştum bu soruyu. O da yani oradaki meclisteki insanlar, işte oradaki üst düzey kişilerle yaptığı görüşmelerde bunun artık kabul olduğu, yani sadece resmi açıklanmadığı aslında.
Biraz burada Rusya'nın da konumunu tam açıklamayışına benziyor bu durum.
Hı hı.
Oradan sonra dediğim gibi Basra Yolu projesi açıklandı. Reisi Türkiye'ye gelecekti. İki tane İran'da bomba patladı. Ve gelişi ertelendi o yüzden. Yani bunu o zamandan bu yana, yani son bir yıldır aslında bir nevi böyle Reisi ve Türkiye buluşmasını durdurmaya çalışıyorlar.
Hı hı.
Sonra Türkiye'ye geldi Reisi. Akabinde de İran'dan birileri, işte yani İran'ın belki FETÖ'sü, İran'ın küreselcisi diyelim, Pakistan'a füze attı. Pakistan da karşılık verdi. Fakat işte yani onlar bunu yapıyorlar ama bu tarafta bu çok kutuplu adil dünyayı kurmaya çalışanlar da belli ki çok ilmik ilmik işlemiş ve boş bırakmıyorlar. Nitekim tam 9 gün sonra, yani bu füzeleşmeden 9 gün sonra İran ve Pakistan Türkiye'nin birleştiriciliğiyle bir araya geldi ve stratejik yani geleceğe yönelik güvenlik birlik anlaşması imzaladı. Bu tarafa döndüğümüzde işte İsveç, Finlandiya, NATO ilişkilerine bakıyoruz. Mesela Türkiye şu anda üst yönetiminde NATO'ya yakın bir görüntü veriyor ama aynı zamanda da işte silah kısıtlama anlaşmasından çıktığını açıklıyor. Çok önemli bu. Aynı zamanda İncirlik'teki bir tanker üssünü hava üssü haline çeviriyor. Yani bu işleri de devam ettiriyor. Kabaca dediğim gibi son tahlilde bir nevi Pentanato Türk Birliği Savaşı dönüyor.
Dönüyor.
Yani nizamı alemden işte alıp buraya getirdikleri noktada yeni dünya düzeni, ki dün Urban da bunu söylüyor. Bu liberal düzenin işlemediği görüldü diyor. Ben de bunu hep yıllardır duvara tosladı diye açıklardım. Ben çok yıllar önce, yani 87-88 gibi aslında bu konunun protokollerinin yapıldığını, artık dünyayı Türk devletinin yöneteceği, teraziyi Türk devletinin tutacağı yönünde bir savun var. O savda işte adım adım bir yandan gerçekleşirken bir yandan da o küreselcilerin devamlı saldırılarını görüyoruz.
Evet, Türk devletleri demişken gece görüşlü Akıncı istendi. Yardıma mesela Türkiye'den böyle bir destek istemeleri de.
Şimdi bu çok önemli bir şeydir, biliyor musunuz?
Evet.
İran'ın bu desteği istemesi, Türkiye'nin bunu vermesi ve bulması artık hani birileri henüz küreselliği kabul etmese de en azından bölgesel lider olduğunun göstergesidir Türkiye'nin.
Evet. Çok fazla soru işareti var ama ikinci bloğa geçmeden önce küçük bir soru daha sormak istiyorum. Aslında konu konuşulacak kadar uzun ve karmaşık gözüküyor.
Evet.
Üzerine bakalım İran bu meseleyi örtecek mi yoksa üzerine gidecek mi bu kazanın? Kaza diye yoksa kapatacaklar mı yoksa
Valla konuşulacak inşallah zaman kalır. Yani arkasından başka suikastler bekleniyor çünkü yani dünyanın her yerinde.
o evet.
Ve benim beklediğimden de hızlı gerçekleşiyor.
Hı hı.
Yani 3 günde bir şeklinde böyle veya bir haftada 3-4 tane diyebilirim. İkisini duydu İnsanlık ikisini duymadı henüz. Çünkü engellendi. O yüzden ben 4'te 1,5 dedim.
Hangisi? Hı.
1,5 yani yaralı kurtulduğu için Slovakya Başbakanı'nı buçuk yaptım.
Hı. Onun dışında sizce gözlemlediğiniz olabilecek, beklediğiniz bir şey var mı ülke?
Yani olmuş ve engellenmiş olan iki ülke var.
Suikast olarak.
Bunları şimdi ben açıklamayayım. Günü geldiğinde açıklanacaktır. Ama devamında da yani beklenti Türk devletlerinde olabilir. Mesela İsveç, Finlandiya'da olabilir. İtalya'da olabilir. Çünkü İtalya çok net, belki çok kimse hatırlamayacak, 2020'de İtalya, İspanya, Portekiz'le biz, hatta Malta ile birlikte bir stratejik işbirliği anlaşması imzaladık.
Hı hı.
Hatta İsveç'in NATO'ya girişinin izni Türkiye'den çıktığı gün İtalya açıklama yaptı. Artık yeni bir güvenlik konseptine Avrupa'nın ihtiyacı var diye.
Hı hı.
Yani NATO'yu ya dönüştürelim ya kaldıralım ortadan demek bu. O yüzden işte İtalya olabilir, İspanya olabilir mesela. Portekiz olabilir. Hiç insanların beklemediği yerlerden. Ama hepsi bu hattın ne diyelim parçaları. Türk devletlerinde dediğim gibi yine aynı şekilde. Rusya'da ve Türkiye'de bence zaten birçok planlamanın defaatle yapıldığını düşünüyorum ben, zannediyorum.
Hı hı.
Çünkü bu işin merkez noktası Rusya ve Türkiye.
Hı hı.
Bu anlamda. Çin'de belki bu işler deneniyor. Ama son tahlilde bu yıl, bunu bakın çok ilginç. Mesela Putin, Dugin, Trump ve Orban dördü de bu konuda bu yılı özellikle kullanıyor. Yani bu yıl artık bitiyor her şey. Mesela Trump'ın direkt böyle bir ifadesi var.
Evet.
Rahat olsun insanlar, artık bu yıl bitiyor. Dünkü söyleminde de Orban direkt bu yıl artık bitiyor söylemini kullanıyor. Putin 500 yılın finaline geldik. Artık bu yıl her şey halloluyor, bitiyor diyor. Demek ki işte bu yıl biraz daha çırpınacaklar. İnşallah çok zarar vermeden. Türkiye'de hani Devlet Bey'in söylediği gibi çok şey değişecek dedi. Durdu yetmedi, her şey değişecek dedi. İnşallah Türkiye çok değişmez diye bir ifadesi oldu biliyorsunuz seçimlerden sonra.
Evet.
İnşallah çok fazla kan dökülmeden, çok fazla bu işin karşılığı sokakta olmadan inşallah devletlerin iradesiyle, diplomasiyle hallolur. Buraya da şunu eklemek istiyorum özellikle. Yıllar önce, tabii sadece benim değil, yani bu konuyu irdeleyenlerin bir savı vardı.
Hı hı.
O sav da şuydu, İsrail Ukrayna'ya taşınacak savıydı. Yani Hazar Türkleri, işte Türkler anlaşınca anlaştıkları konulardan bir tanesi de artık arz-ı mevut diye bir saçmalığın kalmayacağı ve özellikle Hazar Türklerinin, ki İsrail vatandaşlarının yanlış bilmiyorsam %40'ı kadar aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı.
Evet. Hı hı.
Bu insanlar. Ukrayna'da biliyorsunuz hala Hazar Devleti'nin birebir armasını kullanan bir Hazar Devleti yani Ukrayna.
Evet.
Zelenski Hazar hanedan soyundan bir adamdır. Benzeridir mesela Elon Musk ki 8'li Şamlar'ın birçok videosunda kullanır. Bakın o zaman bunu söylediğimde insanlar tabii gülümsemişti ama biliyorsunuz evvelki yıl Zelenski bunu 2-3 kere söyledi. Burada İsrail'i kuruyoruz diye. Yine o zaman insanlar sorduklarında nasıl olacak dediklerinde demiştim iki taraf karışacak. Dolayısıyla bu taraf buraya taşınacak. Nitekim o iki taraf karıştı. Ama bakın yine aynı şey. O 21 Aralık 2021'den sonra demiştim ki ben İngiltere artık savaş arayacak. Nitekim İstanbul'daki Ukrayna-Rusya toplantısından sonra Boris Johnson Kiev'e gitti. Ben de yazmışım. Yani burada kendini mi vurduracak, ne yapacak da savaş çıkartacak diye. Bir yıl geçtikten sonra bu yıl bir ay önce yaklaşık veya bir buçuk ay önce Putin bunu açıkladı.
Hı hı.
Dedi ki İstanbul'da biz her konuda anlaşmıştık. Ukrayna ve Rusya. Bitmişti iş. Ama İngiltere geldi yine bozdu ortalığı diye. İşte İngiltere'nin bu çırpınışı, çünkü İngiltere'de hanedan da oradan ayrılmayı düşünüyor. Şu notu da ekleyelim. İnsanlar bilmez. Şimdi Washington DC şirketi dedik. Niye dedik? Çünkü Londra şirketi ve Vatikan şirketinin kurduğu bir şirkettir Washington DC şirketi. Yani bunlar devlet değildir aslında. Neden? Çünkü mesela İngiltere'nin dünyanın ilk anayasası dediği Magna Carta 3 tane aile arasında imzalanmış bir anlaşmadır. Ve hala o geçerlidir. İngiliz halkının devleti veya o devletin üzerinde herhangi bir hak ve yetkisi yoktur. Bunu açıklayan bir belge yoktur. Yani anayasa, kurucu yasa yoktur. Hanedan çekildiği zaman o İngiltere'deki 3-5 grup birbirleriyle savaşarak tekrar devlet kurmaya çalışacak. Yani çünkü devletleri yok. Bütün o kurumsal yapılar birkaç ailenin tapulu malı. Mesela hep duyardınız kraliçenin donanması. Bu saygıdan söylenir zannederdim ben. Ama öyle değilmiş. Yani kraliçenin tapulu malı o donanma. Dolayısıyla eğer hanedan oradan çekilip tahminler Avustralya veya Kanada'ya taşınmaları şeklinde İngiltere bir balıkçı kasabasına dönecek. İşte İngiltere bunun bence ne diyelim feveranı içerisinde bu işi bozma ya da bozamıyorsam da başkaları da biraz zarar görsün. Yani bu işten topyekun sonra savaşın sonunda neyi paylaşıyorsak oradan çıkalım düşüncesinde gibi geliyor. O yüzden İngiltere'ye iyi bakmak lazım. Mesela İsrail konusunda da Türkiye'deki 24 saat açıklamasından sonra Amerika geri adım attığını çok net ilan etti. Dedi ki biz askeri yardıma gitmedik İsrail'e, akıl vermeye gittik sadece ve Amerikan gemileri geri çekildi. Hatırlayacaksınız işte şeylere Yemen'deki o gruba gemiden füze atan İngiltere'ydi. Yani İngiltere nereden yaparım da karıştırırım derdinde. Bence biraz oraya odaklanmak lazım bu konuda.
Şimdi Amerika demişken oradan o zaman dolara geçelim.